Libya'da son verilere göre en az üç bin can kaybı var. yedi binde kayıp olduğu düşünülüyor.
Hı.
Ee, uluslararası yardım çağrısında bulunuldu. Ee, kırk yıldan sonra da Libya'da kaydedilen en yüksek yağış oranı olmuş.
Evet.
Ee, bu yüzden de bir sel yaşandı. Ee, bu Daniel kasırgasında en az üç bin kişinin hayatını kaybettiği düşünülüyor. Meteorolojik açıdan nasıl bir değerlendirme yaparsınız bu konu hakkında?
Şimdi normalde bu tür fırtınalar daha çok Akdeniz'in kuzey kesimlerinde görülürdü. Yani fırtına oluşur, e, yukarı doğru giderdi ve e, Yunanistan'da gördüğümüz ve hani o üç yüz dört yüz e, milimetre yağış kaydedilen fırtına da bu. Yani bu kuzeye doğru yöneldiğinde Yunanistan, hatta bizim e, Çanakkale'deki, İstanbul'daki bütün o sel baskınları da gene bu fırtınanın dış kollarıyla ilgili bir şeydi. Şimdi maalesef e, zaten bekleniyordu bu, epey gündür bekleniyordu. Önce hafifçe Akdeniz'in ortasında Malta civarlarında döndü, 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 döndü. Azıcık yukarı doğru gitti. Ondan sonra da şimdi Libya'ya geldi ve hani bizi es geçti, kurtardık diye bakarken maalesef bu sefer e, Libya'da çok ciddi bir hasara yol açtı.
Hı hı. Evet.
Tabii burada her zaman için şunu söylememiz gerekiyor. Bu tür yağışlar dünya açısından görülmedik yağışlar değil. Öyle şeyler normal. Ama eskiden bu tür yağışlar olduğu zaman e, daha çok insan sayısının fazla olmadığı yerlerde görülür. Şimdi tabii Libya böylesi bir yağışa hazır değil. Bunun üstüne bir de insan yoğunluğunun çok olduğu bir yerde görüldüğünde, üstüne bir de Libya'nın politik e, güvensizlik ortamını da koyacak olursak, insanların haberleşmesi, altyapısı, birbirlerine destek olması, korunması, bütün bunları eklediğimizde korkunç bir senaryoyla karşılaştık. Ee, Allah rahmet eylesin demekten başka bir şey gelmiyor elimizden maalesef.
Amin hocam, haklısınız. Peki ölü sayısının bu kadar yüksek olması, yani daha da artacağından zaten e, şüphe ediliyor ama hangi faktörler etkili olmuştur bu kadar fazla can kaybı olmasından?
Şimdi ben geçen hafta bizim İkitelli'deki yağış konusunda bunlar beklenmedik yağışlar ve esas zarar bunlar verir e, demiştim. İnsanlar dalga geçtiler. Canım işte e, iki bin dokuzda da olmuştu. Tabii iki bin dokuzda da olmuştu ama insan hafızası e, geçmişte olan olayları çok kolay unutuyor. Ve e, bu Libya'nın çok uzun süredir görmediği kadar yüksek bir yağışın çok kısa bir sürede yere düşmesi. Bunun üstüne insanlar o yağışların gelmeyeceğini düşünerek, işte bizim hep dediğimiz gibi Dere yatağına ev yapmak falan. Ve orada dereler senelerdir akmıyor. Onun için o senelerdir akan bir dere bile değil onlar açısından. Yani bizim du- durumumuz daha da kötü. Biz aktığını gördüğümüz derenin yatağına e, ev yapıyoruz.
Hı.
Bunlar görmedikleri, yani aktığını görmedikleri dereler taştı. Dolayısıyla yani insanları tamamen gafil avladı. E, ama tabii öbür tarafı da var. Yani bu fırtınanın günler öncesinden ne yapacağı belli. Dolayısıyla düzgün bir planlama ve e, düzgün bir haberleşme, düzgün bir uyarı sistemiyle bu kadar can kaybı olmayabilirdi yani. Allah büyük konuşturmasın ama Türkiye'de bu kadar büyük bir can kaybı olmazdı. Bu kadar önceden haberimiz olan bir olaydı. Yani bu beklenmedik değil. Bağıra bağıra gelen ve haberleri olan bir fırtınaydı.
Evet hocam, haklısınız. Peki özellikle sosyal medyada çok dönüyor böyle haberler, bazı uzmanların ağzından da duyuyoruz ama bu kasırga felaketinin Türkiye'nin güneyi için beklendiği ancak Türkiye'yi teğet geçerek Libya'ya indiği dedikoduları var. Bunlar doğru mudur?
Ee, bu aşağı tükürsem yukarı tükürsem olayına geldi. Ee, şimdi elbette bu fırtına biraz daha doğulu bir hareketle devam etseydi Kıbrıs üstünden geçip bizim güney sahillerimizde ya da Kıbrıs'ı teğet geçip Antalya'da bir yerde kendisini bulabilirdi.
Hı hı.
Ama hani e, öbür taraftan da e, günler öncesinden onun olmayacağı da biliniyor. Yani böyle bir şey bundan bir ay önce sorulsa mümkün müydü? Mümkündü. Ama bundan on gün önce sorulmuş olsa bu bizim güney sahillerimiz için bir tehlike içerir mi? Hayır, içermez. Yani belliydi bunun bunu yapacağı.
Tamamdır hocam. Peki hocam, bu Libyalı yetkililer yağış miktarının son kırk yılda ölçülen en yüksek rakam olduğunu belirtiyor. Bu noktada iklim değişikliği faktöründen nasıl bahsedebiliriz?
İklim değişikliği, her zaman aynı şeyi söylüyoruz. Bütün bu fırtınaların A şiddetini, B sıklığını, C'de görüldükleri alanı genişletir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu fırtınanın varlığının sebebi iklim değişikliği değildir. Ama bu kadar şiddetlenmesinin, bu kadar can kaybı yaratmasının ve hani Libya gibi normalde beklenmeyen bir yere vurmasının sebebi iklim değişikliğidir.
Tamamdır hocam. Bir sorum daha var. Teknik olarak küresel ısınmayla yağışlar arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz?
Ee, şimdi Akdeniz e, normalden yaklaşık üç derece daha sıcak şu anda.
Hı hı.
Ve e, ne kadar su sıcaklığı yüksek olursa o kadar çok buharlaşma olur. Ne kadar çok buharlaşma olursa o kadar çok yağış olur. Yani bunu hem Yunanistan'da gördük geçtiğimiz hafta hem de bu olayda gördük. Ne kadar hava sıcaksa, ne kadar deniz suyu sıcaksa o kadar fazla yağış olur. Küresel ısınmada hem deniz suyu sıcaklığını hem hava sıcaklığını arttırarak buharlaşmanın artmasına neden oluyor. Bu da yağışların artmasına neden oluyor. Böylesi olaylar.
Hocam peki son olarak bu fırtınanın Mısır'a doğru ilerlediğinden bahsediliyor. Bu tür felaketlere karşı nasıl önlemler alabiliriz ve can kayıpları nasıl azaltılabilir? Şimdi de kısa, tamam, tamamdır hocam.
Bir saniye bana müsaade edin. Ben bir bu dediğinizi kontrol edeyim de onun için söylüyorum.
Tamam.
Ee, rüzgar. Ha, rüzgara bakalım. Tamam. Şu anda nerede olduğunu yok, artık iyice parçalanmış. Hiçbir yerde ciddi bir etki görünmüyor. Bir de yağışa bakalım. Evet, şu anda e, İskenderiye civarında ama öyle aşırı bir yağış görünmüyor.
Yani kasırga halinde Mısır'a vurma, vurur vurmaz mı?
Yani e, yok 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 yok. Çok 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 şu anda hani e, bizim o İstanbul'daki yağıştan daha az bir yağış gibi görünüyor İskenderiye civarlarında.
Hı hı.
Öyle öyle bir tehlike yok. Yani çünkü kara vurduğu zaman enerjisinin önemli bir kısmını kaybediyor.
Hocam,
Çünkü alttan buharlaşmayla e, su buharı gelmiyor artık karaya vurduğunda. Onun için o Akdeniz'in ortasında topladığı yağışı getirip üstüne bıraktı.
hı hı.
Ondan sonra da içeriden devam ediyor şu an.
Hocam peki olası bir senaryoda bu tür felaketlere karşı nasıl önlemler alırız kısa ve uzun vadede can kayıplarını da azaltmak için?
E, bu her zaman akademisyenlerin söylediği dere yatağına ev yapmayın. En önemli diyeceğimiz şey bu. İkincisi de, yani ben bunu epeydir tekrarlıyorum. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün çok güzel bir uygulaması var. Hepimizin elinde akıllı telefonlar var. O akıllı telefonlara bu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uygulamasını indirin. Bu size hani e, en azından birkaç saat önceden sizin orada ne kadar yağış bekleneceğini de gösteriyor. Oradan bakıp en azından hani su basacak bir alt kattan bir üst kata çıkarsınız. Eviniz dere yatağındaysa tepelere çıkarsınız. Ha, elinizde şemsiyeyle sırılsıklam olur musunuz? Olursunuz. Ama ölmezsiniz.